Lüks arabaları ve daha fazlası. Bir zamanlar, İstanbul'un ihtişamlı boğaz kıyısında yükselen yalıların arasında, kimsenin görmediği bir servet gizliydi. Bu, sadece birkaç kişinin bildiği ve sessizlikle örttüğü bir imparatorluktu. Recep Tayyip Erdoğan'ın imparatorluğu. Erdoğan, henüz gençken İstanbul'un taş sokaklarında yürüdüğü günlerden, ülkenin en güçlü adamı olduğu günlere doğru ilerlerken, sadece politik gücü değil, devasa bir serveti de beraberinde getirmişti. Herkes, onun sade yaşam tarzını konuşurken, ardında bıraktığı servetin ihtişamı, gözlerden kaçırılan bir sırdı. Lüks arabalarla dolu garajlar. İstanbul'un gözlerden uzak köşelerinde, en pahalı otomobillerin bir araya geldiği bir garaj vardı. Bu garaj, Erdoğan'ın sadece bir hobi değil, aynı zamanda bir güç gösterisi olarak topladığı lüks arabalarla doluydu. Her bir arabanın camında parlayan güneş ışığı, zenginliğin sessiz bir yansımasıydı. Ferrari'den Bentley'e, Rolls-Royce'tan Lamborghini'ye kadar, dünyadaki en nadir modeller burada duruyordu. Her bir otomobil, Erdoğan'ın dünya sahnesinde sadece bir lider değil, aynı zamanda lüks yaşamın bir sembolü olduğunu hatırlatıyordu. Deniz manzaralı villalar. Bu arabalar, sadece
Yapmamız gerektiğini lütfen söyle.